Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi farklı bir poğaça tarifi yapıyorum. Bunu internette gördüm, çok beğendim. Havuç, dereotu, beyaz peynir ya da tulum peyniri öneriyorlardı. Ben süzme peynir kullandım. Çok az da kaşar peyniri doğradım. Böyle karıştırdım. Kenara aldım bunu hemen. Gerçekten de tadının bu kadar olacağını hiç zannetmiyordum. Yoğurt, 100 gram margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, sarısının biri üstüne sürülüyor. Bunları biraz yoğuruyoruz. Margarin dışarıda olması lazım. Bir kaşık da şey kattık, sirke. Karışımı katıyoruz. Daha sonra tuz, bir tatlı kaşığı tuz, maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir de kabartma tozu bir pakette katıp 3 bardak falan, 2 su bardağı, 3 bardak falan un koyuyoruz. Ununuza göre değişiyor. Sadece 10 dakika bekliyor dinlenmesi için. Burada oğlum geliyor. Uyumuştu. Uyanmış, yanıma mutfağa geldi. Daha sonra elinizle şekil veriyorsunuz. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Bunda bekleme falan yok. O çok hoşuma gitti. Bir de insanın ağzında dağılıyor. Tadı da çok güzel oldu. Bu kadar gerçekten hiç beklemiyordum. Yani sürekli yapılacak bir tarif bence. Evet arkadaşlar, günaydın. Saat 8.30. Çocuklar okula gitti. Biz de oğluşla buradayız. Her taraf gördüğünüz gibi oyuncak. <laughs> Bu masum yavru yaptı. Bu kadar dağınıklığı. <laughs> Evet, buralar toplanacak yine. Bir süpürge tutulacak. Bakalım bir. Hayır. Oğluş. Islak mendil hastası. Islak mendilleri hep çıkarıp atıyor. Değil mi annem? <clears throat> Bu arada sesim için kusura bakmayın. Biraz rahatsızlandım. Hastayım. Çocuklardan bana geçti maalesef.
Çek. Hayır. Hayır. Kaç. Hayır, hayır, hayır. Annem hayır. Dur annem. <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar. Bu oda kaldı. Bunun gibi 3 tane daha canavar gelmişti. Hepsi dağıttılar, mahvettiler ortalığı. Böyle. Sadece toparlayacağım, süpüreceğim. Temizdi zaten. Arkadaşlarım gelmişti. Dağıttılar. Burada da kurutmadan çıktı çamaşırlar. Onlar katlanacak. Bunlar da yazlıklar. Hurca koyacağım birazdan. Kalan yazlıklar. Bu canavar dağıtıyor yine. İp almıştım. İpleri bile dağıtmışlar.
Evet arkadaşlar, biz sonunda kahvaltıya oturduk. Oğluş da burada yemeye çalışıyor. Ay, yiyemedi. <laughs> Saat öyle 10.30 oldu. Ancak kahvaltı yapıyoruz. Oğlum sabah bir şeyler atıştırmıştı. Şimdi tekrardan ben de acıktım. Beraber toparladık evi, sildik. Bu benim günlük rutin temizlik işlerim. Her gün neredeyse her Allah'ın günü aynı işlem oluyor. Hasta falan olmadığım sürece. Buraya kadar beni izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.